Açtın mı kaydım seni? Güzel Neyime uyuz oluyor sana söyleyin Yapmaya devam edeyim Ulan var ya Vallahi yapıyorum bu sporu ya. İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şörek mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma huyu en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Hey, ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü Gücüm etmiş Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyuma uyuz en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee ee. İsyanlardayız Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsini ki var çocukların hayatı severi ama beni yormasın işim gücüm var ona bir şey olmasın hep hem ayranım dökülmesin hem de bir Şeyleri olmaz Gerçekten çok doluyum Sen sus amca Sana soruyor muyum Sen benim bak bakalım gözlerime Oradan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He. Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma uyuz en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim şöyle de yapmaya devam edeyim Param mı ürün mü gücüm mü şöhret mi şöyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyma uyuz en çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee eh.